Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Febima naksihim misakahum ve küfrihim bi ayatillahi ve katlihimul enbiyaya bi gayri hakkı ve kavlihim kulubuna gulf bel tabiallahu aleyha bi küfrihim fela yu'minune illa kalila ve bi küfrihim ve kavlihim ala Meryem'e buhtanen azim ve kavlihim inna katelnel Mesih İsa ibne Meryem'e Resulallah ve ma kateluhu ve ma salebuhu ve lekin şubbihe lehum ve innellezina ihtelefu fi lefi şekkin min ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'azzan ve ma kateluhu yakina bel rafahullahu ileyh ve kanallahu azizen hakima. Ve in min ehlil kitabi illa le yu'minenne bihi kable mevti ve yevmel kıyameti yekunu aleyhim şehida. Febi zulmin minellezine hadu harramna aleyhim tayyibatin uhillet lehum ve bisaddihim an sebilillahi kesira. Ve ahsihimur riba ve katnuhu anhu eklihim envalen nasi bil batıl ve atedna lil kafirine minhum azaben elima. Lakinir rasihune fil ilmi minhum vel mu'minune yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablike vel mukimine salate vel mutune zekate vel mu'minune billahi vel yevmil ahiri ulaike senutihim ecran azima. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuh ve nebiyyine min ba'di ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e ve Lesbat'e ve İsa ve Eyyub'e Yunus'e ve Harun'e ve Süleyman'e ve ateyna Davud'e zebura ve Resulen kad kasasnahum aleyke min kablu ve Resulen lem naksusum aleyk ve kellemallahu Musa teklima Rusulen mübeşşirine ve münzirine liyella yekune linnâsi alallahi hüccetun ba'der rusulü ve kânallahu azizen hakîmâ. Lakinillahu yeşhedü bima enzele ileyke enzelehu bi ilmi vel melâiketu yeşhedûn ve kefa billahi şehîdâ. İnnellezine keferu ve saddu an sebilillahi kad dallu dalalen be'idâ. İnnellezine keferu ve zalemu lem yekunillahu liyağfire lehum ve la liyehdiyehum tarika İlla tarika cehenneme halidine fiha ebeda ve kâne zâlike alallahi yesîrâ. Ya eyyühen nâsu kad câekumur rasûlü bil hakkı min rabbikum fe aminu hayran leküm ve in tekfuru fe inne lillahi mâ fis semâvâti vel arz ve kânallahu alimen hakîmâ. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Nisa suresinin yüz elli beş ve yüz yetmişinci ayetler arasında mealen şöyle buyurmaktadır.
Fakat verdikleri sağlam sözü, ahitlerini bozmaları, Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, peygamberleri haksız yere öldürmeleri ve kalplerimiz perdelidir demeleri sebebiyle onları lanetledik ve başlarına belalar verdik. Hayır, kalpleri perdeli değil, küfürleri sebebiyle Allah onların kalpleri üzerine mühür vurmuştur. Artık Yahudiler pek az hariç iman etmezler. Onların İsa'yı inkar etmeleri, Meryem'e büyük iftirada bulunmaları ve Allah'ın Resulü Mesih Meryem oğlu İsa'yı biz öldürdük demeleri sebebiyle onları lanetleyip cezalandırdık. Halbuki onlar onu ne öldürdüler ne de astılar. Fakat onlara o sırada asıp öldürdükleri adam tıpkı İsa'ya benzer gösterildi. Onun hakkında anlaşmazlığa düşen Yahudi ve Hristiyanlar bu hususta tam bir şüphe içindedirler. Tahmin uymaktan başka onunla ilgili hiçbir sağlam bilgileri yoktur ve onu kesinlikle öldürmediler. Bunun aksine Allah onu İsa'yı kendisine yükseltti ve korudu. Allah mutlak galip, yegane hüküm ve hikmet sahibidir. Ehli kitaptan olup da ölümünden önce ölüm anında onun ilah değil Allah'ın kulu ve Resulü olan insan olduğuna iman etmeyecek kimse yoktur. O da kıyamet gününde onların aleyhine şahit olacaktır. Yahudilerin bir kısmının zulümleri ve birçok kimseyi Allah yolundan alıkoymaları, Tevrat'ta men edildikleri halde faiz almaları ve haksız yere halkın mallarını yemeleri yüzünden biz vaktiyle kendilerine helal kılınmış olan birçok iyi ve güzel şeyleri onlara haram kıldık. İçlerinden küfre sapanlara da çok acıklı bir azap hazırladık. Fakat o ehli kitap olan kimselerden ilimde ileri gitmiş olanlar ve müminler sana indirilen Kur'an'a da senden önce indirilen kitaplara da iman ederler. Onlar namazı dosdoğru kılanlar, zekatı verenler, Allah ve ahiret gününe inananlardır. İşte onlara büyük bir mükafat vereceğiz. Biz Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi Resulüm, şüphesiz sana da vahyettik. Nitekim İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, torunlarına, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun ve Süleyman'a da vahyetmiş, Davud'a da Zebur'u vermiştik. Bundan önce sana haberini anlattığımız bir kısım peygamberler ve sana anlatmadığımız daha nice peygamberleri de gönderdik. Ve Allah Musa'ya hatiften ilahi kelamla hitap, hitap edip konuştu. Biz Resulleri rahmetle müjdeleyici ve azaba karşı olarak gönderdik ki bu Resullerden sonra insanların ahirette Allah'a karşı bizi imana çağıran olmadı diye hiçbir delil ve bahaneleri kalmasın. Allah mutlaka galip, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. Fakat Allah sana gönderdiği Kur'an ile şehadet eder ki onu kendi ezeli ilmi ile indirmiştir. Melekler de şahitlik eder. Zaten şehit, şahit olarak Allah kafidir. Doğrusu sana gelen ayetleri tanımayıp küfre sapanlar ve Allah yolundan insanları men edenler elbette derin bir sapıklıkla sap, sapmışlardır. Şüphesiz inkar eden, küfre sapan ve zulmedenleri Allah ne bağışlayacak ne de başka bir yola iletecektir. Ancak içinde ebedi kalacaklar cehennem yoluna iletecektir. Bu da Allah'a göre çok kolaydır. Ey insanlar! Resul size Rabbinizden gerçeği, Kur'an'ı getirdi. Kendi faydanız olarak ona iman edin. Eğer küfre saparsanız bilin ki göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. Onun sizin inanmanıza ihtiyacı yoktur. Allah her şeyi bilendir, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. Amin.